Arkadaşlar Martı Spor kanalından hepinize merhaba. Bugün futbolcu bilmece oynayacağız. Size göstermediğim yirmi yedi numaralı formasıyla Yağız burada. Forması daha gelmedi. Ben de bugün formamı giydim. on numarayım gördüğünüz gibi. Göstereyim.
Çek biraz şöyle oğlum.
Ah, çok terledim. Neyse, bugün futbolcu bilmece oynayacağız.
Gel biraz şöyle.
Kaan başlayacak, bize futbolcuyu gö- e, gösterecek. Bilen kişi de gösterecek yani öyle. Atıyorum, atıyorum Kaan bir şut çekti.
Nasıl?
Biz dedik ki aa bu Torreira'nın golü dedik mesela. Eee İşte oyuncu bile işte bu Torreira diyeceğiz.
Ha. Ay oyuncu bileceğiz ya.
Ee, tamam, e, tamam bildin sen.
Parmak kaldırmamız gerekiyor mu?
Evet tamam bildin diyeceğiz. Ee, bir, o, o bilince de şeye geçeceğiz. Ee, o bilince de he?
Sen bana abone oldun mu?
Bilen kişi.
Al. Ha?
O evet oldum oldum. Ve o o e, bilen kişi de anlatacak. Sonra diğer bilen kişi anlatacak. Öyle öyle gideceğiz. Böyle bir on on beş tur yaparız diye düşünüyoruz.
Oğlum şey CapCut'tan şey link şey e, CapCut işte.
CapCut.
Oğlum e, şey videosunu şey kanal linklerini koysana.
Link koy diyor. Tamam boş ver. Neyse arkadaşlar o zaman hadi videomuza geçelim.
Gaz
Arkadaşlar üç oyuncumuz buraya oturuyor. Kaan bize gösterecek. Otur sen de yere, yanlarına otur.
Ben bir kaleci istiyorum göstermek için.
ben
Tamam, Can gönüllü kaleci olarak geçiyor.
eldiven tak.
Eldiven tak.
Şey kanka e, Kaan e, şey oyuncuya göre sol ya da sağ atacağım mı?
Ben de oturdum şimdi onların yanlarına.
Ayak. Ayak fark ediyor mu?
Hayır. Tamam. Bak eğer mesela sol ayakla sağ atıyorsa o da e, o, o da sol ayakla sağ atacak ama biz
Ve Serdar Dursun! Serdar Dursun! Serbest! Evet arkadaşlar ben bildim.
Aa, Serdar Dursun bu
Tamam, kime vereyim?
Bana ver.
Ver bana.
Bana ver.
Tamam.
Şimdi de gelsin sıra.
Ilgaz kale.
Düşüneyim. Bir şey istiyor musun?
Ee,
İlla ki şut olmak zorunda değil değil mi?
bir tane gönüllü istiyorum. Sen biraz önce oldun.
Hayır ya.
Gel tamam gel. Öyle dur, öyle dur.
Rossi.
Doğru.
<laughs>
İçinden geçmeye çalış.
Ben mi?
İçinden geçmeye çalış.
Evet, canlı sıra.
Ben hiçbir şey bilemeyeceğim.
Tamam. Defans yapabiliyor muyuz?
İstediğini yap.
Oğlum nasıl yapacağız defansı?
Biri sen, biri
Oraya bir adam gelsin.
Ben.
Tamam.
Orta mı açacaksın?
Ha.
Gabriel Sara.
Hayır. Geç.
Bura.
Evet.
Gedson!
Sol ayakla attığımı düşünün. Ha tamam.
Sara.
Sara.
Torreira.
Torreira sağ. Orta şekli.
Muz orta.
Messi.
Caner Erkin. Evet. Yes, muz orta.
Biraz biraz böyle.
Ilgaz'da sıra tekrar.
Çok iyi bildim ha.
So, burada Ilgaz hep bilirse sonra şey yapalım. Sırayla.
Evet.
Ben bile ben hep bilmem.
Bu ısınma gibi olsun.
Tamam hadi bilin bakayım.
Bir şey geç istiyor musun? Hı? Bir şey istiyor musun?
Yok.
Topa gelişini göster.
Hayır yok yok. Tamam. Bunu biraz kolay.
Topa gelişini göster.
Kolay
Declan Rice.
Hayır lan. Karşı karşıya. Ka- kale boş.
Emegara.
Jackson, Nicolas Jackson. Evet doğru.
Ya.
Ya ben de onu söyleyecektim.
Ya o karşı karşıya kale boş atıyor ki.
Şimdi ya hakkımı Yağız'a veririm, sen göster.
Öyle pozisyonu yok ki. Öyle pozisyonu yok ki Nicolas Jackson'ın.
Yağız gösteriyor. Dur düşüneceğim. Defans yapacağım ben. Biri gelsin.
Ben.
Ama şimdi ben ben ne yapacağımı sana ona söyleyecek miyim?
Evet. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Ha, tamam. Ama, ama ne yapacağını, ama ne yapacağını söyleyeceğim.
Benim ne yapacağımı, bana ne yapacağını söyle.
Tamam, topu ver.
Top geliyor.
Top nerede?
Bak sağımızı sağımızı şey yapıyorum. Topraklaştırıyorum.
Arkadaşlar şu anda şuralar biraz güneş vuruyor. Bizim martı gelmedi.
Ne diyorsun ama?
Evet, Yağız yapacak şimdi.
Defans yapacağım ver.
Çocuğu.
Ben burayı.
Can geç. Böyle gireceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni göster iki saniye.
Bak böyle. Bak gel bak böyle gireceğim.
Beni göster.
Böyle gireceğim, ben müdahalemi yapacağım şimdi.
Arkadaşlar bana bakın.
Gel.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sen buraya geçme. Tamam ben arkandan geliyorum. Bak oraya doğru, oraya, kaleye doğru. üç, iki, bir.
Ramos.
Hayır. Hayır.
Van Dijk.
Hayır.
Davinson Sanchez.
Hayır sen.
Bir daha yapar mısın?
Ha?
Bir de Abdü.
İkon, ikon. Maldini. Doğru.
Oha ya.
Ben Maldini dedim.
Arsen çık.
Hakkını Arsen.
Ben dedim.
Hayır Erin.
Arsen sen. Arsen sen yapacak.
Kayıtlara bakarız.
Maldini.
Niye Arsen çıkıyor?
Arsen zaten Arsen yapacak zaten.
Niye Arsen çıkıyor?
Bir şey.
Sırayla.
Ya.
Ama ben yaptım sonuçta.
Ver. Ver.
Ben niye ilk onu
Bir istiyor musun?
He?
söyledim ki?
Bir ist.
Geri zekalıyım.
Yok gerek yok.
Sterling.
Evet sen de güzel.
Al. Ilgaz.
Ya bence bilen geçsin ya. Bilen geçsin iyi.
Ya. Hayır. O zaman mesela Arsen hiç bilemedi diyelim.
Ha.
Evet.
Hepimiz yapacağız, Arsen bunu çıkardı.
Ben de Yağız hiç bilemedik.
Can kaleci istiyorum.
Can adamsın lan.
Bir köşeye git, ortada kalmaya.
Sen çok kolay seçtin. Ben en azından biraz zor seçtim.
Benimki acayip kolaydı.
Ben Maldini seçtim.
Mesut Özil! Mesut Özil! Mesut Özil!
Icardi, Icardi ya.
İlk can, ilk can dedi, ilk can.
Mesut Özil sandım ya.
Sen çık bu sefer.
Bayern Münih. Bayern Münih maçı mı?
Evet Icardi'nin paninkası var ya ben yani.
Defans istiyorum biraz.
Ben de katılırım.
Ben.
Ben bu.
Ama üç bir yeniliyoruz.
Aga be.
Bu çok bileceksiniz. Sen geç buraya.
Nereye?
Şimdi kafayla attım. Buraya. Öne öne öne.
E, F, Ryan Babel!
Mertens. Gol.
Ryan Babel!
Garnacho. Hayır. Bak.
Gedson Fernandes! Yes! Yes!
Oo!
Alkan.
Hayır dedim ha.
Galatasaray maçı.
Hayır dedi.
Fener maçı.
Kafadan indiriyor, geliyor böyle yapıyor.
Gazda.
Ilgaz.
Ben
Al topu, sadece bana top atacaksın. Nasıl?
Nereye?
Arkama at.
Buraya.
Ar arkama. Benim kafamdan arkama. Benim benim.
Ya bu adam
Higuita, Higuita.
Evet, ben Can baby.
ne? Yok Ersen'e vereyim attım. Ben, ben lan!
Sen çok az benden.
Sen yaptın.
Benim aklıma bir şey gelmedi ki. Aklıma bir şey gelmedi.
O da yaptı.
Sen çek yine.
O da yaptı. Al. Eyvallah.
Ne, bir istiyor musun?
Kale lazım evet.
Ben lütfen bu kez ben. Hadi bu kez ben.
Kanka. Çek. Ne yapayım? Oğlum ne yapacağız? Sen yap.
Mesut Özil.
Hayır. La atamadım ki. O dışarı çık gibi düşün.
Normal mi?
Dışarı çık gibi düşün.
Mert Hakan Yandaş.
Hayır.
Hayır.
Başka bir şeyden yap. Ya hayır ya.
Bir tur ben yapayım ben.
Evet nasıl tek şeyden?
Oğlum otuz kişi kaçırıyor penaltı yani.
Ya geri zekalı. O bak duruşu yapıyor. Kaçıyor böyle.
Oğlum dünya üzerinde beş yüz kişi aynı penaltıyı böyle kaçırabiliyor zaten.
Tamam tamam dedim anne.
Başka bir şey de söyle.
Ya oğlum bilindik hiç ya.
Kopya.
Hayır.
Ronaldo.
Hayır.
Messi.
Lan Ronaldo kaçırdım böyle geri zekalı.
Evet.
Evet.
Ha. Hayır hayır.
Başka bir tane söyle.
Başka bir şeyler istiyorum ya.
Hayır. Hangi ülke? Söyleyeceğim.
Ama direkt bilirsiniz. Söyle.
Söyle.
Tamam başka biri. Söyle. Ya Muhammed Salah tutmuştum. Allah sizin belanızı versin.
Oha.
Hatta lazer tutuyorlar ya.
<clears throat> Oğlum bak.
Senegal maçı.
otuz kişi aynı şekilde penaltı kaçırıyor dünya üzerinde.
Ben başka bir tane yapıyorum. Başka bir tane yapıyorum.
Sonra ben yapacağım.
E ne yapacağım?
Kaleci olayım mı?
E hayır dur lan daha ne yapacağımı bilmiyorum. Ben buldum. Buldum. Friki, e, frikik attı.
Kaleci olayım mı? Kaleci.
E baraj olsun mu?
Ben geçtim ben.
Arsen geç barajı.
İkimiz geçelim. Ya ben geçtim.
Sol doksan. Ne herkes atıyor?
O herkes atıyor ki harbiden.
Rashford.
Hayır. Hayır.
Süper Lig'den değil mi?
Hayır belki değil.
Ronaldo.
Hayır.
Mbappe.
Hayır.
Messi.
Doğru. Real, Real attı var ya. Hiçbir şey bilemediğimiz için kolay seçtim. Anladın mı?
Ben ne yapacaktım ya? Aslında penaltıda tamam mı?
Arsen ne sıra?
Çok basit olacak.
Oo oğlum acıttın çizdin lan.
Hiçbir şey yok.
Ya oğlum orayı çizdim ben.
Tam tuttum işte yapıyorum.
Değil mi?
Banza.
Evet Simon Banza.
Adam bekliyor işte.
He ben. Ben ha doğru.
Ama hayır bilemiyorum ya.
Ben ne olayım?
Oğlum acayip susadım ya.
Defans olsana.
Harbi su almaya ne gideceğiz?
Acayip susadım.
He?
Ilgaz.
He? Defans olurum.
Bekliyorum daha iyi yani defans.
Oo. Hı. Kale mi?
Neymar! Ben dedim.
Ben dedim. Ben ne? Ben Neymar dedim, Ilgaz bağırdı sadece.
Lucas da az önce yaptı ama Lucas.
Ilgaz suyunu içiyorum ha.
Ben bayağı önce Ne?
Ben...
E, bayağı oldu Ilgaz yapalı.
Oy.
üç üç turdur yapmıyor Ilgaz.
Ay! Bir sokuyordum he.
Kale geçeyim mi?
Dört tur oldu oğlum hatta.
Geçireceğim. Geç sen yine de geç.
Tamam. Yalnız hatta sen bana şu çek. Üzerime çek.
Kaleci mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ben kaleciyim. Üzerime.
İsmail Çipe. Neyi çekiyor?
Hayır hayır. Güzel.
Karius.
Valla üzerime çek. Ya da yok. Al bekle dur. Elini al. Gel yakınlaş elime. Üzerime at. Biraz şuraya at.
Neuer.
Hayır. Hayır. O, o bak at. Ben öyle atayım.
Kurta.
Hayır. Bir daha.
Onana.
Bak şöyle.
Onana bok gibi oğlum.
Böyle yapıyor. Bak bir de şuraya at.
Sommer. Sommer.
Bak böyle bir de böyle kalıyor sadece.
Oğlum Sommer.
Dondurma.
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 Sommer.
Ya ben oğlum her yerim su döküldü ya.
Tam e, Euro iki bin yirmi dördün ilk maçlarından birinde olan.
Mert Günok. Uğurcan Çakır.
Çok yakın.
Diego
Ama Türkiye'den değil.
Ha.
Diego Rota şey.
Söyleyeyim.
Hayır.
Söyleyeyim, söyleyeyim.
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır.
Diego Costa.
E, Almanya olmalı ilk maçları.
Ter Stegen.
İspanya.
Ha, İtalya. İtalya.
Bir sürü ilk maçı var. Yani birinci haftadan.
İspanya.
Ha.
İspanya.
İspanya bir futbolcu mu?
Evet.
Söyleyeyim ve birine hak vereyim.
Raya.
De Gea.
Hayır, birine hak veriyorum. Kime vereyim?
Pickford.
Ben.
Arsenal'e hak veriyorum. Ee, hani Gürcistan Türkiye maçında böyle Hakan böyle servis açıyor, böyle Mamardashvili böyle kurtarıyor ya.
Mama.
Söyledim lan zaman böyle Mamardashvili böyle kalıyor kurtarıyor ya.
Ha.
Oh. Hatta editlerken koyarım.
Ya sen daha yeni yaptı ama.
Ha?
Sen daha yeni yaptı.
Ha doğru.
Ben.
Yağız, e, tamam.
Tamam bir sonraki ben oynayayım.
Arsen free kick değil mi?
Can, Can.
Free kick de Hakan atar sen free kick.
Can yapsın, can yapsın.
Evet böyle hani böyle.
Gel.
Hayır üst, üstüne geliyor ama.
Şuraya gelin. Biri gelsin. Hayır.
Ben, ben geldim. Ben, hayır.
Ha, hayır.
Ben geldim.
Tamam.
Ben seni seçtim.
Tamam.
Ben şunu atacağım.
Çık. Sen ya. Bak. Biraz daha git. Topu at şimdi. Bana doğru at.
Kameraman. <laughs>
Mert.
Evet.
Kameraman.
Yazar.
Bana ver iPad'i.
Ha ben mi vuracağım?
Ha.
Yazdan sonra ben yapsam.
Al sen yine de.
Oyun mu bir şey?
Yok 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 sen. Sen çek abi.
Yazdan sonra ben yapsam.
Alacak mısın?
Hayır sen çek.
Tamam. Sen alacaksın.
Yazdan sonra ben yapsam.
Ne? Ben alacağım, ben
Hayır.
Ya oğlum ya.
alacağım. Ee, eski olabilir mi?
Evet.
Tamam. Geç kaleye.
Ronaldo iki bin sekiz. Doğru mu?
Oğlum daha yapmadım. Başka yapayım.
Hayır.
Daha yapmadım ha.
Geç ya geç geç.
Hayır sen yapmayacaksın.
Ama hangi gol olduğunu bilmiyorum.
Başka biri yapacak.
Tamam. Arsen yapsın.
Bir, birisi gelse free, birisi, birisi free kick çeksin.
Kaleci olayım mı? Kaleci mi? Ben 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 ben. Ben.
Ya nasıl?
Peki bak yerden yavaş çek tamam mı?
Tut artık.
Yerden yavaş çek.
Çek. <laughs> iki bin sekiz miydi harbiden?
Evet.
Oha! Manchester United değil mi?
Evet.
Oğlum ben çok iyi sallamışım. Bekle.
Ya hani şöyle o top üstünü çıkarıyordu ya.
At.
Onu yapacaktım ben.
Onana.
İsmail Çipe.
Ondan sonra.
Ziyech. Ha Ziyech pozisyonu ya.
Evet Ziyech pozisyonu.
Ben bir şeyin olayım mı?
Ha olsana.
Ne?
Kale.
Götüm ol. Bu arada bak Ilgaz görünmez şey biraz daha
Yes, yes sen de bana pas at. Ama at dediğinde at dediğinde atalım. Başlıyorum şu an başladım.
eline mi yoksa üstüne mi?
Şu an başladım.
Editini görmüştüm bunun. Editini gör. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız.
Yok yani beş.
Antony.
Mert Müldür, Filip Kostic.
Sağ ayak oğlum, geri zekalı. Galatasaraylı mı?
Sol ağam, sol sol.
Galatasaraylı mı? Galatasaraylı mı?
Tamam ama
Galatasaraylı mı?
Hayır.
Galatasaraylı mı?
Evet.
Sneijder.
Hayır.
Şu an oynuyor mu?
İlk başında yaptığım hareketleri düşünün.
Ryan Babel, Feghouli.
Ne yaptım böyle yürüdüm. Son top istedim. Vurdum.
Torreira.
Hayır. Hayır yürüdüm, yürüdüm.
Şu anda oynuyor mu?
Yürüdüm.
Neymar.
Yürüdüm.
Ha Galatasaray'da.
Top istedim.
Osimhen. Eski mi?
Vurdum. Yürüdüm diyorum ya.
Eski mi?
Hayır.
Şu an oynuyor mu?
Mertens.
Hayır oynamıyorum.
Sara.
Hayır.
Kim yapıyor?
Ziye, Ziye.
Kerem Aktürkoğlu.
Pendik maçında yürüyerek gol atıyor ya adam.
Biri dedi Ziyech, biri dedi.
Hayır kimse demiyor.
Evet.
Adam.
Hayır o ilk şu Ziyech olmuştu ya. Hayır ona ben dedim Ziyech. Ya gerizekalı. Orada bak Ziyech atıyor sonra Icardi kafa vuruyor.
Hayır ya Samsun maçı değil, Pendik maçı, aptal herif.
Ha.
Bak böyle yürüyor tamam mı? Top orada dolaşıyor falan, sonra pas istiyor. Vuruyor tam köşeye, gol oluyor. Öyle.
Tamam şimdi sıra kimde, bende olsun.
Ben de olsun.
Ya bende olsun ama ben.
Ya bak.
Sen de ben bir şeyin olayım mı?
Gazda olsun gazda.
Tamam al iPad'i.
Bir şeyin olayım mı?
Ha?
Bir şeyin olayım.
Düşüneceğim bir futbolcu. Top nerede?
Ne bileyim oğlum.
Aa,
Şimdi Ilgaz'da sıra, sonra herkes bir kere daha yapacak ve bitecek.
Ya.
Gazdan sonra Gazdan sonra Yağız, Yağız'dan sonra ben, benden sonra Can.
Ilgaz neyin olayım?
Sonra en son ben ve bitiyor.
Ben, evet, evet sen, sen. Sen en son sevdiğin için hep.
Evet en son çok seviyorum.
bunu bilmenize imkan yok.
İnsanlardan tabii.
Tamam.
Del Piero. Lan o ya. Del.
Del Pino ne ya?
Del Piero.
Lan del. Aha tamam.
Evet hadi.
Güzel. Ben şimdi geleceğim böyle vuracakmış gibi yapacağım. Sen böyle bak böyle. Bitti. Ben geldim buraya açacağım sana.
Yedek mi?
Böyle tamam. Pas geldi bana. Gitti gitti al gitti.
Ha bak bir tane bir tane şey Japonya liginde bir tane adam öyle gidiyor.
Ha evet söyle adını.
İsmini bilmem ki.
Kimince?
Hayır hayır Japonya ligindeki bir adam.
Ha.
Onu nasıl bulalım oğlum?
Adını ben Hu, Hu Kong Ju Hee.
O nereden bilelim? Ben adamın en azından şeyini bildim. Attığı golü anladım.
Sen o yüzden kan yaptın.
Ben de görmüştüm onun mistik gollerini.
Hayır ben en son ben yapacağım. Şimdi sırada Yağız var.
Ben.
Pardon Can var, Can yapsın.
Hukuk.
Kong Ju Hee. Sen mi? Ben gönüllüyüm.
Ne ya? Ben biraz uzun düşüneceğim.
Düşün. Taşın.
Buldum. Yapıyorum. Ne yapacaksın? Orta mı? Sen, sen gel. Sen gel. Topu böyle bana bana şey yapıyormuş gibi ya.
Ne?
Arda Güler. Vuruyorum öyle.
Arda Güler.
doksana gidiyor top. Arda Güler.
Abi Kaan Ayhan vuruyor sonra vuruyor.
Yunus Akgün.
Bak şey böyle karlı bir maç. Galatasaray evet doğru.
Galatasaray.
E top sekiyor geliyor. Yanlışlıkla böyle vuruyor tam doksana gidiyor.
Eyüp.
Hazırlık.
Aa şey maçı. Aa!
Akhisar.
Hayır şey maçı.
Hazırlık maçı.
Adını söyleyemem.
Ha.
Adını söyleyemem.
Azalmar.
Adını söyleyemem.
Azalmar.
Hayır ya.
Spor mu?
Ay genç çocuğu.
Bolu Spor mu? Bolu Spor'daki maç. Bolu Spor maçı mı?
Hayır hayır o değil.
Ha şey. Metehan'ın attığı gol mü bu?
Bu.
E tamam evet.
Metehan attığı gol. O hangi takımdı lan o? Batshuayi de atmıştı hatta ilk maçı.
O mu?
Söyledi işte. Söyledi Metehan diye.
Ha evet Metehan.
Evet.
E doğru bildim.
Vardı ya ben ona çok kötü bir gol demiştim.
Tamam şimdi Yağız'da.
Sen kullandın mı sen bir kere? Yazdan sonra Arsen.
Ben kaleci olayım mı? Ya ver bakayım. Kurbanım olayım ben olayım. Ver bakayım. Ben olayım ben olayım. Ne yapayım?
Benim aklımda
Abuzar.
Kerem.
mükemmel bir şey var.
Oo. Ne yapayım ne yapayım ne yapayım? Ne yapayım ne yapayım ne yapayım?
Kalecimiz.
Evet. Tamam tamam tamam. Çıkartayım mı? Tamam. Ha? Çıkartayım mı? Ay kaleye kalacağım. Çıkartmayacağım. Gol olacak tamam.
Senin her şeyin tam doksan ha.
Hayır. E yürü git.
Topumuz iki top yan yana.
Çekeyim mi? Bak. Bak. Böyle geliyor. Bu da böyle vurup sol doksanı çakıyor.
Karşı karşıya gol pozisyonu ve gol.
Hayır karşı karşıya gibi kaç kişi var.
Desire Doe.
Bak oradan top geliyor.
Doe, Doe, Doe.
Hayır. Bu da böyle vuruyor.
Ebu. Çivi gibi tak.
Çok güzel gol daha var. E bu miydi?
Evet Ebu.
Sürekli duydum.
Hayır.
Amına koyayım.
Ya mal ya.
Çekilmeyeceksiniz, tamam mı?
Çek çek.
Çekiyorum.
Git, sen o tarafa git, o tarafa git, o tarafa git. O tarafa daha arkaya, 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 arkaya.
Arda mı?
Oğlum arkadan anlamıyor musun sen?
Bak, çekiyorum, kayıyorsun, tamam mı? Sonra bir atıyor.
Neymar.
Hayır.
Messi.
Hayır.
Suarez.
Üç kere falan çekiyor bu arada. İki kişi falan kaydırıyor.
Ronaldo.
Sen bileceksin, ya, sabahtan beri birini söylüyorsun tutmuyor.
İrfan Canka.
Ben sana hiç söylemedim ki.
He.
Türk, Türk mü?
Hakan Çalhanoğlu.
Türk, Türk.
Hakan.
Ama ama Türk, Türkiye milli
Kenan Yıldız, Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız.
takımında oynamıyor.
Mesut.
Türkiye milli takım, evet Mesut Özil.
Mesut.
Tamam şimdi sıra bende. Bitiyor sonra.
Ha!
Ilgaz'a.
Sonra aşırtma atıyor.
Evet. Ben aşırı
Ya şimdi şöyle problem var.
Arsenal maçı.
Kaleci olmasın. Bak şöyle yapıyoruz.
Deplasmanda.
Üç kişi stoper önüme geçin.
Gel üçünüz gelin.
Neuer.
Ha?
Neuer.
Hayır hayır.
Neymar.
Geç şuraya.
Gel.
Ya geri zekalı.
Gel.
Higuita.
Arkasında şuraya geç. Sen şurada kal.
Bana atmayacağım değil mi?
Sen de yaklaş. Sen de yaklaş bana. Yaklaş iyice.
Bana atmayacağım mı?
Sen de yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Sen, sen iyice dibime gir. Ben de çalamadığım gibi kaleye koş, tamam mı?
Ben ne yapayım?
Şimdi gel üstüne koş, üstüne koş Ersen, Ersen üstüne koş.
Mesut Özil, Arda Güler. İkisinden biri.
Hayır.
Neymar. Türk mü?
Hayır. Ya tam yapamadım doğal olarak.
Hangi ligde oynuyor?
Yeterli, yeterli kişi sayısı yok.
Hangi ligde oynuyor?
Amerika.
Ben kaleci miydim? Kaan ben kaleci miydim?
Messi.
Evet Messi.
Ben
Sen orada defanssın, burada kaleciydin.
Tamam neyse arkadaşlar.
Messi.
Ee, kapanışı Yağız'a bırakıyorum, adam gibi kapanış yapmak için.
Hadi bay bay.